Var.
Avrupa ülkeleri genelde muhtaç olan kişilere kapılarını açıyorlar.
Hon hade aldrig varit på en sådan. När skulle hon våga ta sig till Muminhuset?
Şimdi Finlandiya'da neyi öğreniyoruz?
Ofta blev andra rädda för henne när hon försökte närma sig.
Bir e, ilticacı bazı e, yerde geceliği yüz otuz altı euroya mal olan bir otel odasında kalıyor. Yani çok büyük masraflar. Finlandiya'da normalde de en düşüğü yirmi beş euroya kalıyormuş değişik yerlerde.
Utanför Muminhuset var festförberedelserna i full gång.
Ama Helsinki merkezde bir tane yer tek kişinin maliyeti devlete yüz otuz altı euro.
Man hängde upp girlanger på de snötäckta trädgrenarna, tände små snölyktor här och där och Muminpappan kokade en varm vinterdryck.
Otelden bile pahalı. Şimdi bu insanlar ne oluyor? Zorda kalınca sana yardımcı oluyor.
Han smaksatte med russin och mandel, syltad lotus och ingefära, socker och muskotblomma, en och annan citron och lite rönnbärslikör och var mycket nöjd.
Ama ne yapıyor? Ondan sonra diyor ki ya diyor, ben diyor devletimin diyor çıkarları var. O çıkarlar neticesinde ne yapmam lazım? NATO'ya girmem lazım. Mesela İsveç ile Finlandiya NATO'ya girmek için uğraştılar.
Fick hjälp av Mumintrollet i spisen.
Ve Finlandiya'da mecliste öyle bir oylama yapıldı ki ezici bir çoğunlukla iki yüz kişilik mecliste yüz seksen sekize sekiz oylama sonucu çıktı. Yani en karşı olan parti bile NATO'ya yarı yarıya oylamada fire verdi. Ne yapıyorsun? Ondan sonra bekliyorsun. Türkiye okey derse bu her iki ülkede NATO'ya girecek. Finlandiya ne yapıyor? Çırpınıyor e, NATO'ya girmek için. Halk heyecanlı. Her an Ruslar gelecek diye Rus korkusu var Finlandiya'da. Sen ne yapıyorsun? Finlandiya'nın e, NATO üyeliğine takoz olmak için elinden geleni yapıyorsun. Yani ne yapıyorsun? Türkiye'yi kızdırıyorsun. Tayyip Erdoğan'ı kızdırıyorsun. E, o da ne yapıyor? Mecburen bir devletin reaksiyon gösterdiği gibi reaksiyon gösteriyor. Finli de ne yapıyor? Bakıyor, saygıyla karşılıyor bunu. Ya diyor, ben diyor bu insanlara diyor kapılarımı açtım. Her türlü imkanı verdim. Ama ne yapıyor? Benim ülkemde, benim ülkemin menfaatlerine zarar veriyor. Ne yapıyor o zaman? Finlandiya polisi ve Finlandiya gizli polisi Supo meğersem hareket başlamış, tatmış üç buçuk, üç senenin üzerindeki bir zamanda. En sonunda ne yapıyor? Sonuçlarını şu anda görüyoruz. Şimdi haklılar mı hareket başlatmakta? Kendilerine göre haklılar. Çünkü niye? Ülkenin çıkarı önemli. Finlandiya'da öyle bir Rus korkusu var ki onu anlatmak mümkün değil yani. Sen ne yapıyorsun? Bu halkın e, endişesine, endişesinin daha uzun sürmesine neden oluyorsun. Ne yaptı? Finlandiya polisi ve gizli polisi harekete geçmiş. Şu anda neticelerini görüyoruz. Bir gruba operasyon yapılıyor ama diğer gruba da operasyon bence yapılacak. Çünkü aynı anda onları da gözetim altına almışlardır. Niye? Önceden pek bakmıyorlardı. Diyor ne olacak ki? İstediğini yapsın, bana bir zararı yok. E, sokaklarım Da istediği yürüyüşü yapsın, istediği gibi dolaşsın. Ama ondan sonra ne yapıyor? Değişik e, reaksiyon yapmışlar. Bir devletin öncelikle neyi önemli? Kendi güvenliği önemli. Kendi güvenliği için ne yapıyor? Ben diyor NATO'ya gireceğim. Çünkü Ruslar benim ülkemi Ukrayna gibi işgal edebilirler. Bunun önlemenin en büyük, en güzel yolu ne? NATO'ya girmek. Bir an önce NATO'ya girmek için çırpınıyorlar. Ve mecliste ben hayret ettiydim. yüz seksen sekize sekiz hayatı boyunca, siyasi hayatı boyunca NATO karşıtlığı yapan kişiler bile ne yaptılar? NATO'ya evet oy kullandılar. Ve sosyal demokrat bir hükümet o zaman iktidardaydı. Ve orada bile en hızlı komünistler bile gittiler NATO'ya Finlandiya'nın girmesi için evet oyu verdiler. Bu olurken sen ne yapıyorsun? Ya diyorsun bunun Finlandiya'nın NATO'ya üyeliğini nasıl engellerim? Ateşe benzin döküyorsun. Ben o zaman bir şey şey dedim. Yani biz Türkiye'de tamam birbirimize düşmanlık yapabiliriz. Ama Finlandiya'ya zarar vermeyin. Veyahut İsveç'e zarar vermeyin. Adamlar çünkü kendi ülkelerini için mücadele ediyorlar. Ama sen ne yapıyorsun? Gelmişsin buraya, kapılarını açmış sana, her türlü imkanı vermiş. Sen bu demokrasi, e, demokratik bir ülkede yanlış yapıyorsun. Yanlışın bedeli ne yapıyor? Devlet sana ödetir. Ben hiç tam bu kadar beklemiyordum ama demek adamlar takip etmişler, operasyon yapmışlar. Öbür gruba da yapılacağını ben tahmin ediyorum şu anda. Hatta ve hatta ne yapıyoruz? Bir de bakıyoruz ki meclise bile taşımışlar. Ee, hükümet e, yasa tasarısı vermiş. Tasarıda da aynı şekilde ne yapmış? Belirtiliyor. Ben yeni çıkan vatandaşlık kanunu var ve aceleden o kanunu çıkarttılar geçen ay. Ve on yedi Aralık'ta iki bin yirmi beşte yürürlüğe koyacaklar onu. O kanundaki bir maddede yine aynı şekilde bana bir şey çağrıştırıyor. Yani devlet bir şeyler yapmaya niyetli. Evet. Ben ne yapıyorum? Finlandiya'da siyaseti takip ediyorum. Gazeteyi, yerel medyayı takip ediyorum. Ne diyorlar, ne diyorlar? Ona göre de tahminleri de yürütüyorum. Ben kendim kişisel olarak Finlandiya'nın NATO üyeliğini desteklemiyordum. Çünkü NATO'ya gittikleri zaman e, ekonomik olarak çok zor durumda kalacaklarını düşünüyordum ve öyle de oldu. Çünkü sınır Rusya beş buçuk, beş nokta altı milyonluk Finlandiya'ya yaklaşık beş milyon Rus turist geliyordu ve Rus turistlerin Finlandiya'ya gelmesinin en büyük nedeni alışveriş yapmaktı. Şu anda sınır kapalı, herhangi bir şey yok ve ne görüyoruz? Şu anda şu cadde Helsinki'de en ünlü cadde, dükkanlar kapanan kapanana. Eskiden e, boş yer bulmak zordu ama maalesef Bir sonuç bu. Yani Rusya, Rusya ve Finlandiya sınırı kapalı. Bunu risk, bu riski Finlandiya göze aldı ve NATO'ya girdi. Ben girmeme taraftarıydım. Aynı Soğuk Savaş zamanında olduğu gibi Finlandiya tarafsız kalsaydı bu savaşta bu sonuçlar olmayacaktı. Ama maalesef Avrupa topluluğunda da olduğu için taraf oldu. Avrupa topluluğunda tek taraf olmayan, yani ortada nötr gözüken bir Macaristan var. Diğerleri farklı şekilde bu savaştan büyük bir şekilde etkileniyorlar. Finlandiya'da etkileniyor. Ama ne yapıyorsun? Sen bu ülkeye NATO'ya girecek, girmek için çırpınıyor. Seni almış, bütün imkanlarını sana vermiş, ülkesinde yaşatıyor ama ne yapıyorsun? Ateşe benzin döküyorsun. Ne yapıyor o zaman? O da önlemini alıyor ve harekete geçmiş. Şu anda da o hareketin sonuçlarını görüyoruz. Bunun böyle olacağını göremeyenler nedir? Böyle grupların önünde olan kişiler, onlara da ne yapıp bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü her şey onların elinde, birileri de onları kullanmış. Finlandiya'da yeni meclisteki e, tasarımda şunu görüyoruz. Finlandiya'da lobi faaliyetleri, yani lobi faaliyetleri demek siyasilerle Finlandiya'da veya başkalarıyla ilişkiyi de araştıracaklar. O nedenle de Finlandiya'da siyasetçilere de cezalar verilebilir. Ben ne yapıyorum? Bunu sadece Finlandiya medyasındaki haberlerden görüyorum. Arkasını bilmiyoruz. Poliste ne bilgi var, ne yapmış. Daha ileride bunları göreceğiz. Evet. Yakup ne yapıyor? Medyada gördüğünü veya izlenimlerini sizlere aktarıyor. Diğerleri de ay, o şu şöyle oldu, bu öyle oldu. Önce kendiniz dikkatli bir şekilde Fin medyasını takip edin. Fin kültürünü bilin ve Finlilerdeki bu Rus korkusunu çok iyi anlamanız lazım. Avrupa'da nasıl da Türkler gelecek diye eskiden korku vardı ya. Ama Finlandiya'da küçüklüğünden beri bir şey öğreniyor. Ruslar gelecek. Ukrayna'yı aldılar. Sıra Finlandiya'da yine Finlandiya, Finliler çekiniyor ve NATO'ya hayatı boyunca, siyasi hayatı boyunca karşı olanlar bile NATO oylamasında evet oy kullandılar. Ve ne yapıyor ondan sonra? Finlandiya polisi ve gizli polisi de ne yapıyor? Harekete geçiyor. Diyor ki bize zarar var burada, zararı önlememiz lazım. Evet arkadaşlar, son gelişmeler bu şekilde. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.